Trendyol birinci Lig'in ilk haftasında evinde Erzurumspor F K'yı üç iki yenen Bandırmaspor'da teknik direktör Mustafa Gürsel maçı kazandıkları için mutlu olduklarını belirterek İnşallah bundan sonraki süreçte de iyi oyunla beraber güzel sonuçlar almak için elimizden geleni yapacağız dedi. Karşılaşma sonrası düzenlenen basın toplantısında iki takım teknik direktörleri açıklamalarda bulundu. Bandırmaspor Teknik Direktörü Gürsel, yeni sezonun tüm futbol camiasına hayırlı olması temennisinde bulunarak yeniden Bandırmaspor'da olduğu için mutlu hissettiğini ifade etti. Sezona galibiyetle başlamanın sevincini yaşadıklarını belirten Gürsel, İlk maçlarda kazanmak önemlidir, onun için mutluyuz. Tüm camiamıza hayırlı olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte de iyi oyunla beraber güzel sonuçlar almak için elimizden geleni yapacağız. Yeni bir takımız, amacımız oyun mentalimizi geliştirerek devam etmek. Gelen taraftarlarımıza ve camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir galibiyet oldu ifadelerini kullandı.
Öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. Bu sıcak havada ellerinden geldiğince e, iyi şeyler ortaya koymaya çalıştılar. E, artık federasyonun e, bazı şeylerde bir net karar alıp bunları şekillendirmesi lazım. Saat beşte Bandırma gibi bir yerde futbolun oynanması bence e, çok sakıncalı. E, zaten e, oyuncular da sıcakta e, gerekli performansı gösteremiyorlar. Ben iki takım oyuncularını da bu anlamda tebrik ediyorum. Şöyle, oyun olarak kazanan takım yoktu sahada. İki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı ama e, golü atan, skoru bulan takımın kazandığı bir maç oldu. E, oyuncularım iyi mücadele ettiler. E, oyunun belli bölümlerinde tabii ki bazı eksiklikler hissettik. E, rakibimiz de çok fazla transfer yapmış. Ligin iddialı ekiplerinden bir tanesi. E, öne geçtikten sonra golü çok çabuk yedik. Aslında biraz oyunu tutabilmeyi başarsaydık e, maçın sonunu getirebilirdik. Dediğim gibi iki takımı tebrik ediyorum. Kendi oyuncularımı da tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda istediğimiz oyunları oynayıp e, gerekli oyuncularımızı aramıza katıp e, ligin bu ligde iyi yerlere geliriz. Şöyle, hakemler hakkında çok konuşmuyorum. Konuşmak da istemiyorum ama yani bugünkü hakem hakkında da özelinde de bir şey söylemek istemiyorum. Ama bazı hakemler var, bazı takımlara karşı e, hiç düdük çalmak istemiyorlar. Lehine hiç düdük çalmak istemiyorlar. Artık bu hakemler e, bu komplekslerinden kurtulmaları lazım. Geçmişte ne yaşamış olurlarsa olsunlar o camiayla. Hani hocası şikayet etmiş olabilir, başkanı şikayet etmiş olabilir. Bir maçtan sonra o hakem aleyhinde konuşmuş olabilir. E, bu komplekslerinden kurtulup artık oynattıkları maçın, yönettikleri maçın içinde e, hakkaniyeti düdük çalmaları lazım. E, yani bazı hakemler var, bazı takımlar takıntılı olup e, o takıma e, lehinde hiç düdük çalmak istemiyorlar. E, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sorusu olan var mı?
Ee, öncelikle yeni sezon e, tüm futbol camiasına hayırlı uğurlu olsun. E, Bandırmaspor'a da e, iki sene sonra tekrar burada olmak benim için çok onurlu ve güzel bir şey. Çok mutluyum. Ve e, iki seneden sonra çıktığımız bu maçta da galip gelmek tabii ayrıca sezonun hem ilk, ilk maçı hem de e, kazandık. E, ilk maçlar önemlidir. E, kazanmak önemli. Onun için mutluyuz. Tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bunu Bundan sonraki süreçte de iyi oyunla beraber hep güzel sonuçlar almak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Maça gelecek olursak tabii ki e, bu mevsimde beşte e, sıcak e, hava şartları oynamak kolay değil oyuncularım adına. E, e, biz pas yapmaya çalışan, e, top oynamaya çalışan, topa oyuna yön veren, topa hakim olmaya çalışan bir takımız. Böyle sıcakta tabii e, sahada kuru oluyor, istediğiniz kadar ıslatın. Pas yapmayı biraz tabii ki zorlaştırıyor bizim oyun mantalitemize göre. Ama bu Ağustos ayında e, biraz böyle geçecek. Ama sonuçta biz oyunumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Bu arada e, kendi oyunumuzu geliştirebildiğimiz kadar amacımız kendi oyunumuzu geliştirmek. Çünkü yeni bir takımız. Bir iki oyuncunun haricinde genç bir takımız. E, amacımız şimdi bu düzeni oturtmak. Her geçen günü kendi lehimize kullanarak hem oyun mantalitemizi hem oyun şeklimizi e, geliştirmek. Gelişirken de e, kazanırsak çok güzel oluyor. İnşallah bizi aldığımız bu iyi sonuç ve bundan sonra alacağımız sonuçlar hep oyun olarak da daha iyi, daha yukarıya götürecektir. Bugün de gelen taraftarlarımıza, oyuncularıma, yönetimimize, tüm camiaya hayırlı uğurlu olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum.